Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. O beklettiğim Jhin videosuyla sizlerin karşısındayım. Yanımda jungle değil mid doğum Arda varmış. Arda artık bana gank atmasın diye onu mid'e koydum. Eğer midden de işi gücü bırakıp bana gelirsen sıkıntı büyük.
Hadi eyvallah. Gelmez abi bugün.
Sıkıntı büyük şimdi. Bu YouTube'da söyleyemiyorum bunu. Yayın sonu, <laughs> kayıt sonu söylerim ne yapacağımı. Şimdi Yone varmış karşımızda. Bu arada ben Teemo var sanıyordum arkadaşlar. Problem değil. Bizim için daha kolay bir eşleşme olacak bu. Size bir şey soracağım. Ben şimdi Malphite videosu çekeceğim. Bir iki güne inşallah gelir. Ana kanala buraya mı atayım, sarıya mı atayım sizce? Yorumları yazın. Bu arada Teemo da oynayacağım ya. Sarıya da Teemo oynayayım bir ara. Harbi çok canım çekti. Yine de özel 4444 like'ınızı bekliyoruz o zaman. Haydi başlayalım. Rakip okey. Eğer bu da Shadow olmaya karar verirse ki bu kompa vermez bence. Hepsi tek yer. Olayı zaten biliyorsunuz. Haşmetli Hydra kullanacağız. İki tane tık tık vurup geçeceğiz. Haydi başlayalım o zaman da. Oğlum çok heyecanlıyım lan. LoL oynamak istiyorum. Ben LoL'üm. La!
Aa bu ne yöne?
Aa! Diana mı tap? Of ya. Bu biraz daha zor bir eşleşme arkadaşlar bizim için.
Teemo var zannediyorduk. Adamlar ilk kere takla getirdi.
Oğlum harbiden yani Kayn gelse şaşırmam yani. Zegabon müziği eşliğinde belirse hiç şaşırmam. Evde bir aha. Tamam. Oğlum kesiyormuş bariyere basmasam. Dedim oh ne kadar kolay bir skor alacağız gibi duruyor. Çok kolay olacak dedim. Adam az kalsın bizi yatırıyordu arkadaşlar ama yatıramadı. Hemen base atıp iki uzun kılıç alıp geliyorum. <sighs> Helal oğlum. Sylas Arda. Bu videoya 6000 like gelirse bak 6000 like.
Sylas be.
LoL'deki nickini bizzat ben gireyim Sylas Arda yapayım. Sıkıntılı bir durum olur.
Olur olur akar.
Ama bence güzel olur. Bizzat videoda gösteririz.
Sylas abi.
Aynen. İğrenç bir nick. <laughs> Yani, o yüzden çok mantıklı.
Korku veren.
Heh. Şimdi şöyle bir Q dağıtmak istiyorum. Bu Q'ların Diana'ya sekmesini de istiyorum arkadaşlar da. Her istediğimizde olmuyor. Oo. Zegabon geldi ya. Aa! Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Hep ben konuşuyorum. Biraz yorum atın ya. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Videolar ne? Bu arada çok özür dilerim.
Ben videoyu çekerken her zaman afiyet olsun veya iyi geceler diye çekiyordum. Çok kızmışsınız bana. Yorum gelmiş. Abi tuvalettekiler de bir şey söyle, ben tuvalette izliyorum demiş adam. Bayağı da like gelmiş. Tuvalettekiler de selam olsun. Yarım saat kalmıyorsunuzdur diye düşünüyorum ama size de selam olsun artık. Yemek yiyerek izleyenler de kusura bakmasın. Bir videoluk onlarda bir selam söylemem lazım da. Çok alınmışlar. Hani ona selam var, ona var. Bize niye yok olmuş? Yani bizde ayrım yok. Hepinizi çok seviyoruz. İyi de vurduk. Q4'ü ölür mü lan? Düz 4'ü de ölür bu. Ben. Oh, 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 oh.
Oy.
Riskli. Riskli bir skor.
Ama güzel ki.
Caulfield'ın çekicini de aldık arkadaşlar. Çok iyi. Arada şu an seni izletiyorum. Evet. Sylas şimdi kombosunu atma. E'si geldi. E2 geldi. Yone dodge'ladı. Yone geri geldi şimdi. Sylas tüm kombosunu atıyor. Zegabon ultisi de var. Sylas düz vurdu. Ignite'le ilk skoru aldı. Zegabon geldi. Zegabon'dan bir W Sylas vurmaya devam ediyor. Geri çıkacak.
Ultiyi atamıyorum lan. Niye öyle oldu?
Korkak Sylas burada geriye yürüme hamlesinde bulunarak ne kadar korkak bir oyuncu olduğunu bizlere tekrar hatırlattı.
<chuckles>
Riot Games biliyorum çok beğendim performansı. Caster'lık ilgilenmiyorum şimdilik. Bana yazmazsan sevinirim o konuda. Q4'ü yiyeceksin. Sonra ben sana...
Sana bir şey diyeyim mi? Ulti basamıyorum. Çalışmıyor Kayn ultisi. Bug oldu galiba.
Önce bir vurman lazım oğlum. Onun nasıl çalıştığını biliyorsun değil mi normalde?
Abi vurdum vurdum. 50 kere spamladım. Yok atmıyor. Bak atamıyorum şu an, atamıyorum vurmama rağmen. Yok ultim şu an aslında.
Riot Games abi yetkilileri lütfen bunu düzeltin. Sylas böyle bir problem yaşıyor. Oğlum yavaş. FF attıracaksın adamlara. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Bu oyun bu Teemo'ya tek atacağım ya. Tristan'a kardeşimiz için yani. Hani ben bilerek Teemo'ya atacağım.
Tristan da gel.
Çünkü bu adam hak etmiyor Teemo destekli oynamayı abi.
He. Teemo nefreti.
Hiçbir ADC hak etmiyor yani. Zyra destekli oynamayı. Ama onları sevenler varmış biliyor musun? Hani benim yerime biraz takas yapıyor.
Var var abi.
Ben minyona odaklanıyorum falan diyorlar yani.
Ben bugün oynadım sadece support. Adam eline sağlık kanka. Çok kolay oldu falan diyor Vayne.
Yani ne bileyim.
Ben sevmiyorum.
Abi sen vur kır sevdiğin için farm'a atmıyorsun sen genelde lane'de.
Yani rakibi kesince minyon daha rahat kesiyorsun.
Senin adam burada galiba da. Ya jungle'mış.
Şey de burada ya. Kane.
Aynen. Böceği aldık ya.
Cana bakar mısın adamın? Arda ona gelip ulti atarım biliyor musun?
Diyorsun. Bekleyeyim mi abi?
Ama aha aha. Yok hiç senlik bir şey değil. Orada base mi atılır? Geliyorum. Base'den koşuyorum ulti atmaya. Bu benden kaçıyordu, bir şok olsun. Sen hiç avı ürkütme. Geri çık bayağı dümdüz.
Bekleyeceğim.
Öyle gidersen gelmez oğlum adam.
Yok bana biraz vursun diye de. Kuleden itleyeceğim abi.
Vurur gelir mi? Yone ultisi var adamın üstünde.
Gel gel. Bak bak. Dur dur. Beyte bak.
Geri döneceksin.
Buraya buraya.
Hemen tapa gidiyorum.
İyi ki ölmedi abi bu da.
Zegabon.
Aha.
Oğlum. Şunu keselim ne olur. Bak ben buna çok kuruldum.
Var mı da böyle?
Var. Ama atamıyorum tabi.
Bir anda abi çift jungle oyununa döndük.
Evet evet. Ha bunlara girdi, bunlara girdi, bunlara girdi.
Gel gel abi. Full adam kovalayalım abi. Boş ver.
No flash. Diana gelecek ama.
Diana da gelecek. Aa, gel onu keselim.
Biz ona, biz ona, biz ona. Ne yapıyor lan bu dangle burada? Yürü yürü.
Baktı gelmiyor. <laughs> Adam proxy'ye başladı.
Ha. Arda bu skor bende kalsın.
Kalır kalır. Abi sen oradan kapasaydın.
Geliyorum buradan. Defolup gidecek mi öyle bu?
Çocuk çok hızlı abi. Tam topladım. Sen de.
Dördü bekleten isim oldu burada. Bota giden isim de olayım mı? Oo, Team'un cana bak. Zegabon ejdere girdi. Gel lan buraya.
Alamaz ki. O biraz güçlü.
Yine Viego'ya iş yaptık ya. İnanılmaz. Yanaş yanaş gel. Gel.
Potların ikisini de içtik. 3, 4.
Bayıltan gameplay.
Bariyer var, flash var. Çok soğukkanlı. Çok rahat, çok profesyonel.
Ya Diana ultisi bize Diana'dan çıkıyor ya.
Zegabon gelmesin. Gelmesin bu arada.
Hasar atamıyor. Botta botta Zegabon.
Birisi LoL'e yeni başlamış.
Yani Zegabon'u bilmiyorum da.
Kerem'i tanımıyor. Bizim kanalı bulmuş. Abi Zegabon diye bir karakter yok diyor.
Ne diyorsun diyor. <chuckles>
Yani Kane gördükçe Kerem'i anıyoruz ya artık. Abi Zegabon ne?
Adam da haklı abi.
Yani harbi haklı.
<chuckles>
Yeni başlamış ki. Çok normal yani.
Ne diyor abi diyor.
<laughs> Kim lan bu falan yapıyordur böyle.
<chuckles>
Zegabon, Zegabon. Allah Allah diyordur.
Abi şampiyon alma yerini yazıyor değil mi böyle mağazaya?
Ha? Aramı eminim ki en az birkaç kişi yazmıştır biliyor musun?
<chuckles> Zegabon.
Yeni başlayıp bizim videoları izleyen.
Abi o zaman LoL Türkiye'ye sesleniyoruz.
Arkadaşlar Zegabon nickname'i benim ortağım Zero LoL'de video çekiyoruz. Zero LoL kanalının ortaklarıyız. Kane OTP. Çok iyi Kane oynar. Yıllardır Kane oynar. Yani biz o yüzden Kane görünce Zegabon diyoruz hani. Bizde karakterler, isimler.
Adamın şarkısı bile var abi.
Swain geldi mi Arda'ya sallarız. Biz YouTuber'lar böyle, anladın mı? Yani birbirimize selam.
Abi LoL Türkiye mağazaya getirsin. İşte Zegabon yazınca Kane çıksın.
Zegabon yapsın adına.
Yok Zegabon yazınca Kane çıksın.
Mantıklı. Güzel jest olur bu arada.
Herkes bir şampiyon seçsin öyle mesela.
Vallahi güzel jest olur. Arda Riot olsun. Olmasın bu arada. Swain'i falan köpek gibi bufflar yani. Hayvan gibi bir şey yapar.
Silas Swain Bob.
Sylas Swain düz vuruşla 9200 vurur. Aman oğlum.
<chuckles>
Boş ver sen. Takıl. Geldim bu arada. Elimde 4 var.
Hazırlayayım bakayım. Ha, hazırlandı.
Biraz fazla vuruyor Arda. Ha biz de çok zor olur öz kardeşimsiniz diye değiliz arkadaşlar.
Evet abi.
6 yıldır falan tanışıyoruz Arda'yla. Çıktım dışarı.
Tam bu sefer atabildim. <laughs> Abi sayende dışarı çık.
Abi nasıl oldu bu ya? Aha, aha.
Onu da denemek için aldım.
Asist.
Bug'lıydı ya öncekinde.
Demin niye olmadı acaba? Onu da çok merak ettim şu an.
Abi galiba Sis'e girdi ya bug'ladı herhalde oyunu. Bir şeyler yaşandı abi.
Evet, Diana 0-7 oldu diye Tristan'a şimdi 10'a kuruldu.
Garip şey. Evet. Sövecek yer arıyor kral.
Tristan'a yer arıyor. Ben de onu diyecektim. Bir olsa da kurulsam diyor muhtemelen. Artık sıra sıra seçiyor.
Onu lane oyuncuları çok yapıyor abi. Özellikle jungler'lar. Kendi öyle tam mı izlese "Aa, ben burada kötü oynadım" diyecek.
Demez.
Ama yok. Aynen.
Benim bir arkadaşım var.
Ya diyen abi lig atlıyor.
E nokta Ç nokta.
<chuckles> Onun yok abi.
Kötü oynadığı zaman asla my bad demiyor adam. Asla demiyor ya.
Onun yoktur abi.
My bad dememe hastalığı var onda.
Onun daha bir tane dediğini ben de duymadım.
Ben bir kere dedi. Bir kere dedi biliyor musun? Şok oldum hatta. Ben burayı not alın falan dedim yani.
Allah Allah.
Evet bir kere dedi yani. Var öyle insanlar.
Bak iki kılıçlı adam geliyor abi sana.
Nereden geliyor?
Tam altta.
Bitireceğim. Vur biraz. Tak. FF ne FF'i lan? Durun dostum.
Oğlum FF başlatıyor adam.
Biz geliyoruz, durun dostum. Tier 2'ye vurayım Zegabon gelmeden.
Ben burada bekleyeyim gelirse keseriz.
Okey okey.
Ama işte çok dinlemiyor bizi. Duvardan <laughs> geliyor ya.
Evet. Duvardan geçen çar mı olur da bu çar da çok iyi vuruyor kuleye ya. Mermili ya. Aha. Aa. Duvarın dışına attı.
Gördün mü? Duvarda tuttum adamı.
Evet, çok iyiydi. Biraz Kane kurulmuş.
Evet. Yalandan alabiliriz bak.
Viego! Sadece ben sövebilirim Sylas'a dedi. Gördün mü? Sana yazıyordu. Mal falan yazıyordu.
<chuckles>
Ama söz konusu takım oyunu olunca savunuyor yani. Bu sefer de ben geldim ziyarete. W atarım, ulti atarım, flash atarım. Flash atamam.
Pişman oldu.
Bir ihtimal denedik.
Abi 4 tane Teemo mantarı attım buraya. O nasıl yemedi lan?
Çık çık çık. Ah. Adama çık çık diye bak. Çık. Çık lan dışarı.
Harbiden.
Aman. Aman aman aman. Güzel.
Nice nice. Ha? O ne yapıyor? Bilmiyor bence seni. Tahsilden nasıl ölmedi lan?
Hiçbir fikrim yok. Aa, bot tier 2'ye gidelim. Buradan payımızı alalım. Burada aa, biri geliyor. Ama hoş değil. Kafama Teemo flash'i yedim.
Evet, Teemo.
Onunla Teemo olsa çok daha komik olmaz mıydı İçer?
Evet.
Ben çok gülerdim adı Teemo olsaydı.
Aytu abi yorumlasın abi bunu.
Aytu yaz bir yerlere. Teemo olsun mu o çarın adı?
Harbi o belirleyebilir abi bence. O artık bak.
Evet, kararı sen ver Aytu. <laughs> Bir 30 yemiş kardeşim. Hemen kararı ver. Teemo yapalım. Ama o bot tier 2 ile benim hayallerim vardı Viego'ya. Arda sen de oraya versene Arda. Hayır. Rift'e bin git uzağa git.
Gitti.
Rift'e bin uzağa git.
Bari böleyim.
Git uzağa git.
Söver ki bak vallahi sövecek.
Bir de git, bir de git, bir de git. Oh arkadaşlar. Oh.
<chuckles> Geliyor geliyor izle.
Arda kardeşimsin. Kardeşimsin, o tier 2 abisine hediye edişe bak.
Abi Rage geliyor. O hiçbir şey demediler.
Dur dur. Gelme. Mide bak kanka. Yazalım.
Oh bot TNT.
Sövecek sövecek izle.
700 altın. Daha sövmedi. C class.
<laughs> Geliyor.
Yazamıyor ya bir de sinirden.
Abi galibiyet için küçük bir bedel ödedi sadece. Ah lan.
Oğlum tutsa çok iyi olurdu. Farma dön vur. Dön vur farma. Dön vur. <gasps> Geldim bana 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 bana.
Gel gel burada.
Oha.
Adamları nasıl baitledim geliyorlar.
Ama bot 4 kişi oldu dostum. Şunlara ping atalım.
Dur dur öleceğiniz yazayım. Öleceğiniz.
Mantar dolu gelmeyin ya sen. Evet arkadaşlar işte o an. O beklediğiniz an.
Adam Silas Free yazıyor. <laughs>
<laughs>
Bu gelen bir tane yiyor.
Oğlum baksana harbiden.
Yanlışlıkla dokunan ölüyor.
Arkadaşlar ben olsam gelmezdim. Give me Hashmet Hydra please. Geldim. Ağaçça multiye. Oy! Gördün mü ulti W taktiği?
Oy, var çok iyi evet.
Çok iyi bu ya. Slow dağıtıyor ya, W'yi kesin tutturuyorsun. Buralarda bir yerde Teemo var bu arada.
Evet. Ne yapmış buraya?
O 4'yese ölür müydü?
Ya ölür de evet.
Çok merak ettim.
Ben de aynı şeyi düşündüm. Bıdırık yazıyor ki. <laughs>
<laughs> Ne buna basmadı kimse daha. Zegabon geliyor. Geri gidiyor.
Zegabon gidiyor.
Bir W bir şeye bakabilirim. Az can varsa. Az can yok. Aa! Heh. Evet.
Ne oldu lan? Geliyordu adam combo için hazırlanıyordu öldü.
Gör. <laughs> Bak bak bak. Hayır.
O da öldü.
Adam nasıl masumca gelip böyle toplayıp ulti atacaktı bir taneydi.
Diana çok hayallerle geldi oraya, biliyor musun?
Evet. Oyunun kaderini değiştirmeye geliyordu.
Ben burada çevireceğim bu maçı diye geldi. Bazen işler beklediğiniz gibi gitmez. Fırsat çekeceğim ben ya. Kill alınca koşup ikinciyi de almak istiyorum. Haşmetli'yi aldık. Arkadaşlar bu oyunda 1,5 yıldır falan var. Yani bu herhangi bir bug olsaydı Riot'un bunu çoktan kaldıracağını veya Jhin'de devre dışı bırakacağını düşünüyorum. Çok yapılan bir şey değil. O yüzden bunun bug olduğunu söyleyemem. Yani olsaydı kaldırırlardı ve en azından Jhin'de kapatırlardı veya ADC'lerde kapatırlardı Haşmetli'yi. Çoğu oyuncu zaten tercih etmiyor. Bu birazcık işin makarası. 2'yi hazırlıyorsunuz. 3 Haşmetli 4'ü aynı anda elden çıkartabiliyorsunuz. Bu da tabi beklenmedik bir hasar oluyor. Şimdi bir rakip arıyorum bunu üzerine denemek için. Gördüğüm zaman zaten deneyeceğim arkadaşlar. Reload atmayalım. Mesela Diana'yı gördük. Olay şu. Yanaşırsa eğer göstereceğim. Bu. Aynı anda 3 ve 4'ü vurmamı sağlıyor bu build. Normalde biliyorsunuz bekleye bekleye vuruyor Jhin ama vurdu mu da tam oturtturur. Bu sayede bunu animasyon beklemeden yapabiliyorsunuz. Mesela yine 3-4'üm hazır şu anda.
Mantar var buralarda.
Oğlum bu Jhin Valorant'taki Chamber oldu bu. One tap atıyor.
Evet.
Den den.
Bir tane atıyor.
Gördünüz mü, yine yaptık. Teemo'yu da yapalım. 3 saniye bekliyoruz. 2, 1. Gelebilirler. Arka yine. Bir yetenek atarsanız reload animasyonu duruyor arkadaşlar. O yüzden çiçek miçek atıyorum. Yani hani reload atıp 4 mermi olmuyorsunuz bu sayede. Ve bu iş kulelerde de çalışıyor. Gel gel. Gördün mü? Tek tek avlıyoruz artık milleti. Buraya dikildik. Gelene tık tık geri gidiyor. Gelene tık tık geri gidiyor. Hatta Zero LoL'de bir video var arkadaşlar. Valorantçılarla 5'e 5 yapmıştık. Valorant'tan civcive yapmıştım bunu. <laughs> Hatırladın mı? İzledin mi onu? Tık tık yapıyordum midde.
Evet. Sen ne olduğunu gördün mü az önce?
Ne oldu? İzlemiyordum.
Kayn'e ulti attım. Kayn de birine ulti attı. Böyle iç içe girdik.
Ana.
O balayı hatırlıyorum ya.
Evet. O da gerçekten güzeldi. Zero LoL'den izleyebilirsiniz onu da. LoL'cular, Valo'cular vs attık. Kuleye de bir deneyimleyelim ya. Bota gidelim. Bir de kulede göstereyim ben bunu. Karışım falan içtim zaten. 1000 AD'yim arkadaşlar. Haşmetli o kadar AD vermiyor.
Baron falan alırız.
Alabiliriz. Gerek de yok. Alabiliriz. Almayabiliriz.
Ve bunu 1-2 ile falan da yapabilirsiniz. Yine çok vuruyorsunuz bu arada. Hani 3-4 bitirici combo. Ama ben 1 ile 2 yapmak istiyorum. Aynı anda elimden çıksın. Olur yap. Yine ölürler muhtemelen zaten. Hani Jhin'le aynı anda mesela. Aman aman.
Çok kötüydü.
Olsun. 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 Bak burada ne bekliyor buraya geleni gördün mü? Bak bak.
Bir tanecik.
Burada bir tane
Dörde bile ölebilir.
gidiyordum Arda. Of.
Abi öyle.
Çık çık çık. Böyle bir karakter bu da ya. Rakibi daha fazla hırpalamayalım. Gidip bitireyim arkadaşlar. Dakika kill yapmışız zaten. Hadi Teemo'ya bir ulti şey yapalım. Buradadır.
Tek atıyor yani. 1001 AD.
Nerede bu? Gitmiş. Bir Teemo'ya tek atamadık. Attık mı ona da? Atmışızdır belki de ama. Gördün mü? Yone buharlaştırma hizmetimizi devrede bu arada. Kampanya aktif. Sözümüzü bir tutalım da. Sözümüzü bir tutalım da. Rahatlayalım. GGVP diyelim. Ben gidene kadar zaten bunları bitirir. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu benim kanalıma unutmayın. Arda'ya da mutlaka uğrayın. Bay bay diyelim. Buradan kaçalım.